Let the darkness take control.
Deli oynadık arkadaşlar. Tekrar bir deneyelim. Selamlar kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erangel'dayız. Gördüğünüz üzere yine piramitlere atlıyoruz. Abi bu sefer farklı ne yapacaksın diyeceksiniz. Aslında farklı bir şey yapmayacağım. Yine herkesi öldüreceğim. Hadi gelin isterseniz yavaştan piramide geçelim. Paraşütümü açtım. Gelen kardeşlerimiz de var. dört kişiler. Şurada bir pompalı gördüm. Şurada bir U M P görüp direkt sağ alttakilere biraz hasar vermek istiyorum. Şu tarz. Şarjör değiştirmediğim için ölüyordum az kalsın. Bir tık hatalı oynadık ama kurtardık bir kendimizi. Sıkıntı yok. Hala adam var bu arada. Ses geliyor. Şurada biri var. İçeri girmeden yakalayabilir miyim diye baktım ama yakalayamadım. Dördüncü kilimiz oldu. Burada hala adamlar var bu arada. Altta gezen biri var. Mermi yemiyor. Güzel yedi. Bence hala üstünde bu arada yatan biri var. Onu unutmamamız lazım arkadaşlar.
Üstümde piramidin üzerinde. Yanlış duymadınız ya da şu aşağı atlayan çocuk da olabilir. Emin değilim ama. Hala biri var bence. üç kaskı alacağım. Şu mermileri alacağım. Şöyle etrafta iş pusam eden var mı diye bakacağım. Görünürde bir şey yok. Ben bir boost'umu atayım. Ee, piramidin üstünü bir kontrol edelim. Orada sürünen galiba benim bayılttığım arkadaş. Tam ağacın arkasında kaldım. Bir çıkarsan teşekkür ederim. Okey, seriden loot'umuzu yapalım bir yandan da. Baskın olabilir çünkü. Takımlar gelebilir, belli olmaz. Aç biraderim aç, hiç durma, hiç durma. Allah. O neymiş lan öyle? Allah dur ablam. Ablam bir dakika. Canlı yediğim bir dakika. Aman aman Allah kaçamadım. Hangi lan? Of, son anda zıpladım kurtuldum onu. Abla hadi işimiz gücümüz var, oynaşma gözünü seveyim. Son elli iki mermi. Son on iki mermi. Yeter bu sana. Vallahi tam ayarlı. Cillop gibi. Mükemmel ayarladım. Seriden ver ablam bana durdu, ben gideceğim. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Ver bana sekizi. Mükemmelsin. Git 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 git. Okey. Direkt atlıyoruz arkadaşlar. Direkt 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 yargı. Hiç durmak yok. Şurada bir ayak sesi aldım. Adamı da gördüm. Bomba attı. Sağıma da bomba attı.
Solumda biri yatıyor çatıda. Arkamdan motorla araçlayan ne oldu acaba? İki kişiler. Canı bir. Çok sağlam yırttık. Çok sağlam yırttık. Öyle böyle değil. İnşallah arkadaşları yakın değildir. Böyle bakalım sen. Deli oynadık arkadaşlar. Ulan onu atmayacaktık. Dur, heyecanlandık. Vallahi çok ucuz yırttık. Okey, arabamıza gidip devam edelim. on üç kilimiz var. Hayatta otuz kişi var. Şurada bir şey gördüm. Takla at, iki kişi. Tekrar binin oğlum. Çok güzelsin. Taş. Çok güzel ışınlandı çocuk ama bir şekilde kurtulduk yine. Bu üsttekilerin arkadaşları olabilir. Bunlar da iki kişiydi. Yok, tokiler bomboş. Çok riskliydi. Çok riskliydi. Çok kötü yerde durdum. Ama bir şekilde çıktık vallahi. Bir tık da şansımız yaver gitti. Yalan yok. Yo, buralar da temiz.
Allah Allah, hala bayıltıyorlar. Galiba bende bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani ciddi anlamda hiçbir fikrim yok. Droplara gittim, her yere gittim. Adam bulamıyorum. Seyfin de tam ortasındayım. Dağa çıkayım. Belki dağda bir şey vardır. Dağda bir şey varmış. Güzel döndüm. Uy, bayağı güzel döndüm. Güzel, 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 güzel. Benim çantamda bu kadar yer kaplayan ne var? Bana biraz mermi ver ya, ne olur. Heh. Tamam. Bu dağ işi bizi güzel bir rahatlattı. Sonunda adam bulabildik. E, dropta adam yok. Bir buslanalım o zaman. Daha daha fazla adam gelebilir mi? Alanın tam ortası aslında ya. Dağın tepesine çıkıp bir etrafa bakalım mı arkadaşlar? Hadi yapalım. Ne olur arkadaşını kaldır, bana bakma. Ne olur. Çok güzel vurdu çocuk bana. Uf. Kaç metre oldu?
Marked a location.
üç yüz on beş. Onda da çim kıyafeti var bu arada. Aynen, onun da A V M'si var. Aracı almadığıma çok pişman olabilirim. Bir dahaki seyfi bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, seyfin onlara vermemesini bekleyeceğiz açıkçası. Ee, verirse zaten patatesiz. Dönüp aracı almadığıma dediğim gibi çok pişmanım şu an.
Nereye koşuyorsunuz lan? Benim işime gelir agacım. Benim işime gelir. <laughs> Benim işime gelir. Arap kardeşlerimiz oyunu bana tepsiyle uzatacak. Ben de öldürmeyecek miyim? Tabii ki de öldüreceğim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlerseniz Arap kardeşlerim çok teşekkür ediyorum. yirmi beş kill üç bin yüz elli dört hasarımız var. Güzel bir maç. Yani çok mili milimine yırttığım fightlar oldu. Zaten izleyeceksiniz. Yine güzel A V M vuruşları, tatlı vuruşlar vardı. Çok güzel fightlar vardı. Bence siz seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Cansınız, kendinize çok dikkat edin.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah. Yeah.